Arkadaşlar merhaba.
Bu arada ikimiz de video çekiyoruz.
Videoma hoş geldiniz.
Aynı anda.
Bugün sizlerle birlikte Omnitrix'le Survivor oyunuyla karşınızdayız.
Ve biz bu şekilde bir başlayalım.
Ben ateş topuna dönüşeceğim.
Dayan dur, ben şuradan çıkayım ondan sonra.
Ben bir ateş topuna dönüştüm.
Lan dur!
<laughs>
Oğlum oyun başlar başlamaz başladık ya Allah.
Gel buraya bakalım.
Emre bak. Böyle yaparsan sana banlayacağım bak.
Tamam hadi. Sen uçabiliyor musun?
Valla. Aa lan ben şimdi biz nasıl tutabiliyorum lan?
<laughs> Benimki vallahi uçabiliyordu.
Lan bir afron yap ya bir gölge.
Düzeltmişler. V4 bu arada. V2'de uçabiliyorduk.
Al şunları Allah'ım yarabbim.
Neden? Bekle yakayım.
Afron yap bir şöyle gidelim sonra.
Alfron.
Ha şimdi gel şimdi. Şu ağacın.
Nereye? Neredesin?
Ağacın tepesine çık oğlum.
Nasıl? Maymun muyum ben?
Bir şekilde çık işte. Şuradan çıkılıyordu zaten.
Ha, şuraya
Lan şuradan bir çık lan. O ne ses? Oo zombi gitti.
Şuraya atlayayım.
Zombi bundan akıllı bak görüyor musun? Çıkabiliyor bile. Bu arada oralarda. Bak zombi abi nasıl çıktı. Lan ben buna dönüşmek istemedim.
İstediğin o yüzden dönüştürdük adam seni.
Gel arkandayım.
Bir dakika benimkinin şarjı da olsun. Şeye dönüşelim. Oo, yaban köpeği.
Yaban köpek abi.
Ben hayalete dönüşüyorum.
Hayalet. Beni de çok gördü hayaletini.
Evet.
Tamam neyse gel o zaman.
Gösteri birazdan başlar. Sahnede bir yıldız.
Lan bir sakin ol.
Beni görebiliyor mu?
Evet. Yok. Ha, evet görüyorum.
Peki şimdi?
Yok.
<laughs> Görünmez olabiliyor.
Al şimdi gölge hayalet oğlum. Sen beni görüyorsun.
Lan canım hayvan gibi.
Takip. Hardcore yapalım dedik. Emo kabul etmedi. Kendisi noob'dur kendisi.
Ya yalan söyleme, hiç hardcore demedim.
Doğru gitti tuvalete o zaman söyledim ben ona.
Evet.
Görüyorsan sen beni takip et.
Aa, ben uçabiliyorum.
Lan bu oha lan. Bu
Süzülebiliyorum, uçabiliyorum.
arkadaşlar kusura bakmayın şimdi biraz ekran şu an yeşil olduğu için biraz kötü olabilir ama merak etmeyin. Yaban köpekten dönüştüğünde ekran yeşili.
Nasıl uçtum ben az önce ya?
Yukarıya doğru bakınca uçabiliyorsun.
Ha, şimdi hatırladım. Ya bu çok iyi.
Ya biz nereye gidiyoruz abi? Ben vallahi basıp gidiyorum ama şurada bir dayanalım.
Hasar da almıyorum galiba. Bakayım. Evet arkadaşlar, yavaş düşüşüm olduğuna göre hasar almıyorum. Neredesin?
Vallahi ben bir yerdeyim şu an dönüşüm.
TPL.
Bir yasak.
O kadar da Omnitrix'i verdim sana. Ne istiyorsun lan? Vilgax gelse şöyle bir dövüşsek güzel olur.
Vilgax mı?
Evet.
Onun modu var.
Modu diyor kendisi gelsin. Ben ne yapayım? Sen neredesin?
Vallahi ben o oyuna başladığımız yer var ya. Ay bonus sandık dağ vardı ya, oraya gel. Pembe biyom en nadir biyomlardan.
Bu nerelere gitti arkadaşlar?
Pembe biyoma gel. Oyun çöktü.
Lan.
Pembe biyom oyunun en nadir biyomlarından.
Lan neredesin sen?
Pembe biyoma gel.
Lan. Baka bak lan. Bak lan bu.
Ne?
Şu an bak midem
Offroad yaptım.
Ya bu da bir çalışıyor. Tamam hadi gidelim o zaman da ben burada öldüm be ya.
Salak. Selamlar bayanlar baylar.
Sakin ol be.
Gösteri birazdan başlar. Sahnede tamam oğlum, tamam tamam.
Kulağını çekerim lan senin. Lan!
Yaman kulağımı çektim. Ben de senin. Anladın işte. Küfür etmek yasak çünkü şükür yap oyunda.
Akıllı çocuk. Ben hiç uzaylıya hangi uzaylıya ben dönüşmedim şu ana kadar. Vallahi hepsine dönüştüm. Ha bir şundan başka.
Bir dakika, ben bir dört kola dönüşeyim. O zaman seni bip yapacağım. Allah, şimdi bittik. Lan ne oluyor lan? Lan öleceğim. Zaten benim canım.
Ulan lan.
Zaten benim canım.
Ya beni yakalayın. Ben pembe bir yana gidiyorum. Hadi eyvallah sen de gel. Allah ben köpek olduğum için, kurt olduğum için.
Benim çok yavaş kaçıyorum.
Lan ben geldim bu. Nerede lan bu? <laughs>
Sen kurtsun. Salak. İşlemez bana.
Hitbox'ını bilmiyor musun nerede? Hitbox'ını görsen çok güzel oluyor. Valla arkadaşlar kurt adam da bayağı Ben'in en klasikteki en uzun.
Kurt adam Ben 10'de yoktu.
Ne?
Kurt adam Ben 10'de yoktu.
Sen baktın. Ne lan ona ne? Şey Rebirth. O bok gibi Ben 10'in en kötü serisi. En iyisi Klasik 2'ydi bu arada. Bu Omnitrix Ben 10'in klasik olduğu zamanlar.
Evet.
İlk Ben 10 çıktığı zamandaki Omnitrix arkadaşlar bu mod.
Evet.
Ve en iyisi bence uzaylılar da zaten ilk biz bunu yapıyoruz.
Oyun çöktü oğlum, şuna bak. Yanıma TP'lendi.
Sen bence uzaylıdan dönüş ya. Kastırma oyunumuzu boş boşuna.
Tamam. Offroad yaptım.
Ben buradayım. Ben nasıl gözüküyorum?
Böyle.
Vay be.
Hitbox. Şunları ben bir çöpe atayım. Bu arada arkadaşlar ben bilgisayardan oynuyorum.
Aynen kanka bak.
Bilgisayar formunda.
He. Akşam oluyor. Hazır mısınız VS bizimkilerle?
Tamam.
Sen şimdi uzaylıya dönüşemediğin için gel yanıma, şurada bekle. Ben şimdi gidiyorum abin olarak dönüşüm.
Evet.
Hazır mısın?
Tamam.
Hakkını helal et. Ölebilirim bu yolda.
Tamam hadi. Lan elma havada uçuyor.
Oğlum uzaydaysan öyle. Neredesiniz?
Ben vallahi elmas kafay mıydı? Neydi, ona dönüşmek istedim. O da gitti. Ya kapını ört ya da saç olun. Lan ne yapıyorsun? Ben şimdi elmas kafaya dönüşeceğim. Elmas kafa.
Lan benim şarjım bitti. Yardıma gel.
Elmas kafa.
Yardıma gel baba.
Elmas kafa oldum. Selamın Allah boyum ayımın.
Hazır mı?
Elmas kafayım.
Ne yapayım lan, bana niye saldırıyorsun?
Lan geçemiyorum. Öyle ne kadarım ben bakayım.
Bakarsan videoda şu an gösteriyorum. Lan, zombiler bu arada biz saldırmazsak bize saldırmayacaklar. Çünkü biz de bir
Lan biz nasıl? Lan boyum ne kadar benim bir göster.
Ha şu an dur orada dur, sabit kal. Şu an gözüküyorsun videoda.
Bakayım.
Bak.
Uzay.
Atarım.
Abi nasıl? O kadar mı büyük? Arkadaşlar zombiler bu arada bize saldırmıyor.
Ben işte şurada bir ev ağaç ev yaparım derken şarjım batarya.
Batarya.
Evet batarya.
Şarjı oğlum batarya değil.
Neyse ya.
Saçaklı peynir mi?
Oğlum video zamanı yemek yiyorlar.
Lan hayvan.
Hayvan oldu.
Arkadaşlar görüyorsunuz. Abiler neler diyorlar bu terbiyesiz herifler. Siz de kardeşleriniz böyle mi?
Vallahi benimki bile maymun.
Ne?
Gösteri birazdan başlar. Sahnede.
Enur neredesin sen?
Vallahi ben de bilmiyorum bacım.
Tamam şarjım doldu. Ben bir şöyle bir odun keselim.
İskeletleri bir defa vurunca onlar da bize saldırıyor bu arada.
Biliyorum onlar saldırır.
Offroad yaptım şimdi bana saldıracaklar mı? Allah seni!
Allah belanı.
Lan küfür etme. Bir bayağı biflerim arkadaşlar. Lan! Eğer buradan aşağıya ünlü bir YouTuber atlasaydı ona 100 bin abone ve 100 bin like gelirdi. Ama buradan aşağıya ben atladığım için bana 100 bin abone ve 100 bin like gelmeyecek. Zaten gelmez.
Yıldırım güçleri dövüşüyor.
Sen ateş topu bu ne?
Ateş topu da güzel. Uçabiliyorsun. Biraz da getir Samet. Üzerine limon sık. Cipsi verme.
Vallahi burada video mu çekiyorlar? Ne yapıyorlar?
Lan! Yaban köpeği. Yaban köpeği vurabiliyor mu?
Evet, hem de bayağı iyi vuruyor bence.
Sahnede. Lan nasıl vuruyor? Bip gibi vuruyor. Sahnede bir yıldız var. Offroad yapıyorum ben. Lan Allah!
Ben buraları biraz yaptım.
Getiriyor mu?
Getiriyorum, getiriyorum.
Ya bir sabah ol be Allah'ım be.
Bana abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bence biz şu Survivor konusunu değiştirelim, VS konusunu yapalım.
Kanala da.
Bence de.
Bence de.
Çünkü sen kaslanmıyorsun bot herif.
Neden? Çünkü her zaman bana saldırıyorlar ve her defa farklı bir şeylere dönüşüyor.
Sen de bana izin vermiyorsun kasılmama. Bu yüzden kasılamıyoruz. En iyisi biz VS atalım.
Tamam. Gel yanıma. Gündüz yap. Gündüz.
Tamam ya ben.
Lan küçük zombi. Küçük zombi dünyanın en güçlü canlısı.
Neredesin, yardım edeyim.
Lan 5 tane küçük zombi. Neredesin?
Vallahi ben bilmiyorum nerede olduğunu. Sen.
TP'len yanıma, çok kötü.
Bu arada aynı anda zaman dönüşeceğiz var ya ha. Şimdiden diyeyim sonra demedim deme ha. Aynı anda dönüşeceğiz. Şimdi dur, benimkinin de şarjı olsun.
Tamam.
Vallahi bu da vallahi şarjı.
Neye dönüşelim?
Vallahi rastgele seç birini vs atacağız.
Ben valla ateş topuna dönüşeceğim.
Demesene oğlum. Ben de ateş topu dövebilecek bir uzaylı seçeyim sonra diyor. Ya ne ne ya ne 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 ne. Kaybettim ya ağlama.
<clears throat> Tamam o zaman git ne uzaylı seçtiğimi görürsün.
Değil mi? Tamam ben vallahi uzaklaştım. Şarjım doluyor mu benim hala?
Benimki vallahi doldu. Ben dönüşüyorum.
Tamam sen uzaylıyı seç ama dönüşme bak. Bu sevmez ziyan olur zaten. Dönüşme tamam. Dönüşme. Ve bu arada şimdi dönüşme. Hayır. Söyleyeyim bir.
Vallahi ben istediğime dönüşeceğim.
Bak bu sonuncu halka kaslaştırarız.
Yeter lan.
Baby.
Bitti de.
Ne oluyor?
Ya. Vallahi bak.
Ben kazandım ki.
He?
Ben kazandım ki.
Yo bunu asla bilemezsin. Ama benim elimdeki uzaylı sen bilmiyorsun. Neredesin ki sen?
Lan neden küçüldüm ben? Ben neden
Çünkü buna bastım.
küçüldüm?
Ya. Gerçekten adam.
Neyse böyle de oynarım. Hitbox'ı tutturamıyorum.
Bununla şöyle yapsak.
Lan!
Daha bunu yapmasak daha iyi bence. Lan şarjı bitti.
<laughs>
Oyun kastı. Allah.
Allah senin gibi.
Allah belanı. Ama. Oh. Güzeldi. Valla baby kid ne yaptım bilmiyorum. Sen şu an valla garip bir şeyler oluyor sana. Sen torpağın içine girdin valla. Lan! Dur! Sıkma lan valla sen tek atıyor. Hadi.
<laughs> Öyle mi?
Tamam beni burada vuramaz zaten. Lan düştüm ya. Sen orada sıkıştın lan.
<laughs>
Ben aslında oradan çıkarman yolunu söyleyebilirim ama
Söyle ben de sana saldırmayayım.
yemin et.
Yemin.
Aynen. Söyleyeyim lan. Hadi lan. Eğilme tuşundan bir daha bas düzelir.
Düzelmedi. <laughs>
Düzelmesi gerek. Düzelmedi o zaman ben seni gelip bir öldüreyim. Neyle öldüreyim seni? Neyle öldüreyim seni?
Ben off-road yaptım.
Ateş topu.
Ateş topuyla ben vallahi kaçarım.
Ben de kaçardım.
Yıldırım gülle geliyor.
<laughs>
Yıldırım gülle geliyor. Arkadaşlar lan sen yine mi doğdun lan? Olduğun gibi ezerim. Bugün bowling top oynuyoruz seninle. Gel bowling top oynayalım. Gel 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 boy oynayalım. Ha şöyle bak. Ne güzel. Arkadaşlar bowling top oynuyoruz en üstünde.
Ama hile, benim bowling topum yok.
<laughs> Yıldırım gülleyi ben seviyorum ya. Güzel o çocuk.
Gel gel babana gel gel.
Neredeymiş ya? Gel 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 gel.
<laughs>
Gel gel bir yumruk vurayım. Geber.
Allah seni.
Arkadaşlar bu ne bu ya? Ben bununla savaşmak istemiyorum. Burada bakın. Baby bu arada dönüştüğün zaman bir daha dönüşemeyeceksin. Ona da söyleyeyim bil yani.
Tamam.
Neye dönüşüyor? Bakıyoruz. Güncelleme. Gel lan buraya o zaman.
Senin bir formatlamamız lazım çocuk. Lan offroad yaptım yanlışlıkla.
<laughs>
Zaten gel suda vur.
Oh, vururum.
Aa.
Suyu da deliyor. Valla bu zor çok güçlü ya. Hem şarjı da bu arada çok geç ölüyor. Bu arada şu an
Zaten sen ona tekrar dönüşemezsin.
doğru lan. Bu arada ben seni 3 kez 4 kez öldürdüm. Şu an bu puan tablosuna gidiyor. Ha şu an sen beni 3 4 kez.
Yo.
Evet. Lan o zaman ne faydası var?
Ben yemek yiyorum.
Ya bana ne yeme? Allah'ın belası.
Neyse ben de bir dönüşeyim uzaylıya. Yeni uzaylı istiyorum. Sıkıldım.
Ne?
Yeni uzaylıya dönüşeyim.
Milyon.
Ne? Ne?
Oo, bu çok bot çıktık arkadaşlar ya. Eğer Eno kazan beni kaybedersen seni konseyden banlayacağım.
Hı?
Eğer benimle doğru düzgün savaşmazsan seni konseyden banlayacağım.
Bir dakika.
Korkak bebek kimi savaşıyorsun? Erkekliğini göster lan çocuğum.
Tamam.
Beni öldür lan. Beni öldüremezsen eğer son 5 dakika içerisinde konseyden banlanacaksın.
Tamam lan, geliyorum. Yok hayır, video bitene kadar.
Tamam mı? Videonda artık ama ben ne zaman bitirmek istersin? Sana şu an 10 dakika veriyorum. Ya 10 dakika içerisinde beni öldür ya da konseyden banlanacaksın ve sonsuza kadar hapishanelerde çürüyeceksin çocuk. Ben de neye dönüşeyim? Ben
Ben Kill'in bot'a dönüşeceğim.
Yo, ha dönüşebilir bu arada. Karışamam. Tamam, ve bir dönüşemem.
Benimki bazen neden double gidiyor?
Bak bak merak
Ben sen biliyor musun? Gri maske dönüş.
Allah.
Dol dol dol.
Dito Dito.
Dol dol dol. Hangisi o? Hangisi o? Hangisisin? Hangisisin sen? Klona dönüştün. Aa!
Allah Allah size Dito kardeşler. Dövün lan şunu.
Dit dit do.
Dövün lan şunu.
<laughs> Bana saldırmıyorlar.
Yine dövün lan şunu. Bir dakika ben.
Lan birine saldıracağım, diğerleri de saldırıyor.
Dövün lan şunu. Gel lan dövün lan şu bebeleri. Bebeli. Dövün lan bebeleri.
Samet. Ne oldu?
Neyse.
Ne oldu? Ne bitti?
Şimdi sana vurarsam diğerleri bana mı saldıracak?
O bir eve gideyim mi?
Şuna vur, ben şuyum. Ben buna vur, bir daha buna vur.
O bir gideyim mi?
Vuramıyorum.
Dövün lan şunu.
Ah, vurun şöyle. Gitti o <laughs> tarafından katledildi.
Dito'ya karşı koyamazsın. Lan beni 10 dakika içerisinde öldüremezsin. Allah kahretsin.
Selamünaleyküm.
Allah kahretsin, ben bunun hitbox'ını bilmiyorum nereden vuruluyor.
<laughs>
Bizi.
Gel buraya. Ya. Ya.
Lan nereden vuruyor?
<laughs>
Lan ne çok vuruyor?
Öldüreceğim.
Hayır lan, hayır hayır.
Bayağı hızlı da koşuyor, canı da okuz kadar.
Şu an yani bir kalbim kaldı. Şu an bir kalple gebereceğim.
Lan!
Hemen bu hale dönüşmem gerek. Hemen.
Hayır!
Haydi şarj doldu doldu.
Lan! Nasıl vuramadım?
Şarj doldu. Hemen bir tane uzaylı şimşek.
<laughs> Öldürdüm.
Sorun yok, sorun yok, sorun yok.
Bu arada konseyden oynamayacak.
Evet ama lan oyunumu bug'a soktun çocuğa.
<laughs>
Hiç sevmiyorum ya bu gri maddeyi.
Green madde.
Lan ne oldu, oyun bug'a girdi.
Green madde power.
Oyun bug'a girdi arkadaşlar.
Lan duvarın içinden X-ray gibi görebiliyorum.
Arkadaşlar o zaman videonun sonuna gelelim. Neyse bye.
X-ray gibi görebiliyorum arkadaşlar.
Tabii ki de oğlum, bir blok arası içine de girebiliyorsun, bir blok içine.
Evet, şu anda bir bloğun içindeyim. Lan neden sunucu çöktü?
Bilmiyorum, ben çıktım herhalde oyundan.
O zaman veda vakti. Evet arkadaşlar, video bitti. Ekranın sağda bir solda iki tane video çıktı. Umarım izlemişsinizdir. Sağ tıklayarak kolay izleyebilirsiniz. Sağ solda iki tane çıkan videoya tıkla tıkla tıkla. Sağ solda iki tane çıkan videoya tıkla. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.